Fethiye Diving Centre Anneler Günü'nü özel gerçekleştirdiği sıra dışı etkinlikle bir kez daha fark yarattı. Tüplü dalış merkezi bünyesindeki dalgıçlar bu özel günü deniz altında kutlayarak hem duygusal hem de unutulmaz anlara imza attı. Denizin derinliklerinde gerçekleşen etkinlikte bir dalgıç annesine su altında çiçek ve hediye takdim ederek Anneler Günü'nü kutladı. Sualtı dünyasının büyüleyici atmosferi eşliğinde yapılan sürpriz hem duygusal anlara sahne oldu hem de izleyenleri hayran bıraktı. Duygu dolu anlarda dalgıç annesinin elini öpmeyi de ihmal etmedi. Etkinliğin ardından yapılan açıklamada, “Bugün sadece bir gün yetmese de bizi biz yapan, sevgisiyle saran, gücüyle ilham veren tüm annelerin günü kutlu olsun. Varlıklarıyla dünyayı güzelleştiren, bir gülüşüyle kalpleri ısıtan tüm annelere sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız, iyi ki annemizsiniz” ifadelerine yer verildi.